Ah yavrum benim. Helak oldu yavrucak. Allah onu bu hale koyanı.
Olmuyor, olmuyor. Beddua etmekle olmuyor anacığım.
Hangi kanun kuzusunu anasından ayırır? Hak yerini bulacak elbet.
Bin bir yalan söyleyecekler. Kızıma iftira atacaklar. Yavrusundan ayrı koymak için kim bilir ne oyunlar, ne tezgahlar kuracaklar. Ama benim adım da Tayyar'sa ben buna izin vermeyeceğim ana. İzin vermeyeceğim.
Sana oğlunu getirdik. Beni affet Elmas abla.